Yani tabii ki Erdoğan.
Neden?
Yani nedeni şimdi hangi bir nedeni sayayım yani her şey ortada. Benim fikrim tabii ki. Yani yok. Yani hiç onun karşısında şu an tanımıyorum yani. Kimseyi tanımıyorum. Her zaman Erdoğan. Allah razı olsun ondan. Tabii ki bu benim tercihim, benim düşüncem. Ama yani benim düşüncem bu.
Neden Erdoğan? Bir dakika, onun sesini al.
Yani şöyle baktığımızda yani karşı taraf, hani ben öyle muhalefet olarak bakıyorum. Yani elle tutulur bir lafı yok zaten karşıda. Elle tutulur bir vaadi yok. Hani biz şimdiye kadar zaten ne vaat ediyse hepsinin fazlası yerine gelmiş. Daha bunun üzerine ne koyacak? Ne koyabilir ki? Yani devleti yıkmaktan başka ya da bizi zarara uğratmaktan başka bir şey yapamazlar bu saatten sonra. Çünkü biz göreceğimizi gördük, faydalanacağımız şeyi faydalandık. Şimdiye kadar Allah'a şükür çoluk çocuğumuz, biz her yerde çok rahatız. Yani gittiğimiz zaman her kapılar bize rahat çalışıyor. Şimdi bundan sonra biz geriye gideriz. İleriye gitmez. Çünkü zihniyet o zihniyette. O yüzden ben böyle düşünüyorum.
Vatandaşlardan yalnız ekonomik olarak çok şikayet var.
Ekonomik şöyle bir şey. Ekonomiye şimdi bakış açısı o. O neden bakış açısı? Tayyip Erdoğan'ı düşürmek için, Tayyip Erdoğan'ın ayağını kaydırmak için, onu kötülemek için. Çünkü belli bir yere geldi ya. Şu an ne yaparsın? Sen ulaşamadığın yere tabii ki bu tür yerler ne yaptılar? Darbe yaptılar. Darbeyle bir yere varamadılar. Şu an ekonomi yönünden batırmaya çalışıyorlar. Ama çok şükür Tayyip Erdoğan bunun da üstesinden tabii ki yavaş yavaş geliyor ve gelecek. Yani şimdi onlar başa geldiğimiz zaman biz çok lüks bir hayat mı? Biz şu an çok iyi bir durumdayız Allah'a şükür. Aç değiliz, açıkta değiliz. Çok şükür geçinebiliyoruz. Yani zaten öyle bir şey olsa yani bu kadar insan sokakta olmaz yani.
Gençler işsiziz diyorlar ama. Az önce sohbet ettik gençlerle.
Ya yapmayın işte ben sıfırdan dükkan kurdum.
Evet.
Yani.
Var mı gençlere iş var mı?
Şimdi annem ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani evet okuyorlar, 4 sene okuyorlar, 6 sene okuyorlar, 2 sene okuyorlar ama hani benim halam matematik öğretmeni, çok yüksek puanlarla alım istedikleri için ya da çok fazla kontenjan açamadıkları için atanamıyorlar. Ben bu konudan gençlere katılıyorum. Yani diğer konuda hani evet bazı sıkıntılar var ülkede ama evet atama konusundan ya da açıkta kalmak konusundan bir sıkıntı var. Ya ben annem gibi düşünmüyorum şahsen.
Çözüm ne sence?
Çözüm ne? Aslında hani nasıl diyeyim, daha fazla kontenjan açabilirler. Çünkü bu insanlar emek veriyorlar. Bu insanlar gecelerini gündüzlerine katıyorlar ve hani bu onların geleceği için, bu onların daha iyi bir hayat sürmeleri için verilen bir şans olabilir hani. Daha çok imkan tanınabilir. Bu kadar az imkan yerine daha geniş olabilirler.
Ülkeyi kim daha iyi yönetebilir sence?
Ülkeyi kim daha yönetebilir? Ben bu konuda kararsızım. Zaten reşit de değilim. Bu konu hakkında tam olarak düşünmedim. Yani bir düşüncem yok.
Evet. Gençler biraz daha farklı düşünüyorlar.
Yani tabii onlar şimdi akılları beş karış havada olduğu için onlar öyle düşünüyorlar. Aslında olaya detaylı bakarlarsa olayın öyle olmadığını görecekler. Ama tabii onların kararı. Onlar da gençler.
Siz ne tavsiye edersiniz Z kuşağına, gençlere?
Ben hiçbir şey tavsiye etmem. Yani sonuçta onlar da belli bir yaşa gelmişler. Belli bir...
Siz geçmişi gördünüz, onun için böyle konuşuyorsunuz belki de.
Tabii ki yani şimdi ben diyorum ya, en son dediğimde bir darbe yapıldı. Bu darbede bir şeyler yaşadık. Gene o istediklerine ulaşamadılar. Şu an ekonomi yönünden bizi batırmaya çalışıyorlar. Dediniz ki gençler işsiz. Gençler iş beğenmezse, yan gelip yatarsa, baba parası yerlerse iş beğenmezler. Anlatabiliyor muyum? Şu an ben 36 yaşındayım. Kocaman bir dükkan işletiyorsam iki çocukla beraber, o gençler de taşı sıksa suyunu çıkarır. Yoksa şu an iş bulamayacaklar da bu hükümet gittikten sonra her yer iş mi kaynayacak? Ben onu anlamıyorum. Bu Türkiye mi değişecek? Ya da bir Türkiye'ye bir Türkiye daha mı eklenecek de iş olanağı olacak? Aynı Türkiye yerinde duracak zaten yani. Sen gene şu mağazalar burada duracak. Sen iş istediğin zaman ya verecek ya vermeyecek. İkinci bir Türkiye gelmeyecek buraya. İş o zaman da ya olacak ya olmayacak. Ya beğenecekler ya beğenmeyecekler.
Erdoğan gitsin de kim gelirse gelsin diyorlar. Kim olursa veririz diyorlar.
Ha, onlar evet öyle diyor. O desinler. Ama tabii takdiri Allah'ın, ne hayırlısı neyse o olsun. Tabii gönlüm Tayyip'ten yani. Reis'ten aynı.
Teşekkür ederiz. Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Tabii ki Erdoğan.
Neden?
%100. Çünkü onun karşısında başka bir insan tanımıyorum ben. Çıkamaz yani. Kimse çıkamaz.
Yok yani onun gibi daha gelmedi karşısına.
Benim düşüncem.
Teşekkür.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Seviyoruz AK Parti'yi. Ondan.
Başka birisi yönetemez mi?
Gençler olabilir.
Şimdi Erdoğan mı Mansur Yavaş mı?
Başka tercih söyleyemez miyiz?
Söyleyebilirsiniz. Kim olmalı sizce?
Bence Kemal Kılıçdaroğlu olmalı.
Neden?
Neden? Çünkü CHP'nin vizyonunu değiştirdi. Hani çok fazla çalışıyor. Yaşına göre bence inanılmaz bir performans görüyorum kendisinde. Ve hani bu altılı masayı toplaması, hani CHP'nin geçmişte yapmış olduğu hataları düzeltmek adına tek başına hani böyle mücadele vermesi. O anlamda ben yani Kemal Kılıçdaroğlu diyorum.
Erdoğan'a karşı kazanabilir mi sizce peki?
Bu Suriye politikasının yanlışlığı, mültecilere vermiş olduğu değerden dolayı ve ülkemizin şu an içinde bulunmuş olduğu ekonomik buhrandan dolayı %100 kazanır diyorum. Ve ben de kendisini destekliyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Adam kral ya, seviyorum adamı.
Ne açıdan kral?
Her açıdan kral abi. Emeklilere emekli yaptı işte. Şimdi yaş şeyi kaldırıldı. Benim babam 46 yaşında emekli oluyor. Bu kadar abi.
İyi bir şey mi bu?
İyi bence iyi. Mansur Yavaş'ı da sevmem.
Sevmiyor musun Mansur Yavaş?
Yok, sevmiyorum abi.
Neden?
İşte sevmiyorum, hoşuma gitmiyor ya tavırlar falan. O yüzden.
Gençler Erdoğan'a oy verir mi sence?
Verenler olur abi. Ben veriyorum sen. Böyle.
Teşekkür ederiz.
Sağ olsun abi.
Mansur Yavaş mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Gençleri seviyor abi. Adamın az çok icraat yapabileceğine inanabiliyoruz. Ama şimdi güncel olarak baktığımda 21-22 senedir aynı politikalarla ilerliyoruz ve Türkiye'nin yavaş yavaş aşağı indiğini görüyoruz. Yani bence her türlü bir başkan seçimliği Türkiye'ye daha iyi gelebilir.
Peki Mansur Yavaş aday olmazsa kimi desteklersin?
Cem Uzan.
Cem Uzan yok ki Amerika'dan.
Abi şimdi kendisinin dediğine göre bu sene içinde veya 2023'ün başlarına doğru kendisini tekrar siyasette aktif görebiliyoruz. Gelirse neden olmasın?
Biraz uçuk fikir gibi geldi bana ama yine de saygı duyuyoruz.
Yani abi bana da kendime de zaten uçuk fikir gibi geliyor da hiç neden olmasın?
Teşekkür ederim.
Yani çok fazla siyasi olarak konuşmayı sevmiyorum fakat yani sonuçta 21 hatta 22 yıldır bu ülkenin başında bir iktidar var. İyisiyle kötüsüyle buralara kadar geldik fakat sanırım artık yani bazı şeylerin ya düzeltilmesi ya da değiştirilmesi gerekiyor olabilir. Yani düzeltilmesi hususunda birçok konu çıkıyor önümüze. Mesela halk şu an çoğu insan mutlu değil. Ya bu mutluluğun en büyük kaynağı aslında insanların geçim sıkıntısı. Yani belli başlı yerlerde belli başlı insanlarımız aslında iyi bir şekilde geçinemiyorlar. Bunun en büyük sorunlarından biri de işsizlik ve ekonomik zorluk aslında. Yani nüfus çok arttı. Etraftaki kalabalığı görüyorsunuz yani. Bu kalabalık normal bir kalabalık değil. İçinde Türk olduğu kadar yabancı uyruklusu da var. Ya biz bunlara kapımızı açtık fakat tam bunların hepsine okey dedik ama artık bir şeylerin de yani sınır koyulması, kota koyulması gerekiyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dediğim gibi iyisiyle kötüsüyle çok iş yaptı aslında. Bunca işi biz üstüne sayıp atamayız. Sonuçta kendisi bu ülke için çok da fedakarlıklar yaptı. Mesela şunu söyleyeyim ben, ülke içinden değil de yurt dışındaki kamuoyunda, uluslararası kamuoyunda da ülkemizi iyi bir şekilde temsil etmiş bir insan. Çok iyi yerlerde, çok iyi kararlı bir şekilde temsil etmiş bir insan. Ama yani baktığımızda da şu an soralım arkadaşlarımıza kimler şu an bu durumdan mutlu? Mesela arkadaşım ben mutluyum, ben mutluyum demez yani. Ben de şu an çok memnun değilim.
Kim daha iyi yönetebilir şu anda sence?
Şahsi fikrimi paylaşmayacağım ama ilk başta dediğim gibi bir şeyler değişmeli de değişebilir de yani.
Liderler arasında var mı? Onu sorayım sadece, isim söyleme.
Liderler arasında var. Yani şunu da söyleyeyim ben size. Şimdi iktidar var ve ana muhalefet var ya. Yani ana muhalefet partilerinin çoğu aslında şu an terör örgütleriyle işbirliği yapıyorlar. Bunun farkında mısınız? Bunlardan haberdar mısınız? Şimdi benim Yurt dışında kan döken askerlerime, şehit olan, gazi olan askerlerime mermi atan adamlarla işbirliği yapan insanlar var. Yani şimdi bunların hepsini de göz önünde bulundurduğu insan kararsız kalıyor. Ne yapsam acaba diye. Şu an mesela Kemal Kılıçdaroğlu, o da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu CHP'nin başında olan kişi ve Altılı Masa'nın en büyük adayı, seçmeni. Yani kendisi de aslında iyi şeyler yapabilecek bir insan ama mesela geçenlerde etrafındaki insanları değiştirdi ve baş danışmanı mesela direkt olarak terör örgütü PKK ile bağlantılı olan bir adam. Çoğu tarafındaki adam da böyle. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden bundan aylar aylar önce bir sürü terör örgütünde aranan adamlar çıktı. Yani bunlara işler verildi. Yani şimdi ben burada amacım bir şeyleri karıştırmak değil. Sadece şundan bahsediyorum. Yani iktidara da oy veresi gelmiyor insanın ama muhalefete de gelmiyor. Arada kalıyor insan yani. Muhalefet, muhalefet olmayı bilmiyor. İktidar da iktidara kalmayı bilmiyor. Yani şu an ülkede bir ikilik var. İnşallah sonumuz hayır olur bu durumda yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.